Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Aslında ben videoyu çektim de videoları birleştiremeyince tekrar çekeceğim şimdi. Ha, ve Safa yok ve bilmiyorum, çıkmak istemedi, yani çekmek istemedi, şey yapmış. Ben de tam şey yapmadım. İyi, biz beraber çekmeye devam edeceğiz. Ya işte ben normalde yaptım da videonun bir kısmını kesmiştim. Sonra birleştiremeyince tekrar çekiyorum şu an. Hem zaten bayağı anlamam için uzun sürmüştü. Yani yarım saat falan vardı. İyi, şimdi daha kısa, daha şey olur. Üf. Allah, kesemedik mi? Aa, koptu sanırım. Evet. Bir de iğneyi yapalım. Ha, bir de diğer videoda söylemiştim de tabii yeni baştan çekiyorum. Ben bu hastanın ismine Furkan koydum. Yani sarışın oyuncumuz bizim bir. Yani o-, onu koymayı <laughs> istedim. İsterseniz veya farklı bir şey de koyabiliriz. Söylerseniz yorumlarda. Yani o da olur. O da hoş. Ha, ben bir de ilk olarak e, ya pek gerek yok da ş-, şu lazerle şeyi, kemikleri kırmak istiyorum. Yani şey olmuştu diğerinde. Ah. Ah dur. Kaçma. Ya böbrekleri çok iyi yerleştiremedim de hani böyle daha rahat yerleştiriliyor, ondan kıracağım. Bari adamın yüzünden geçme de.
Oba. Süper bir yakalayış oldu. Al. Allah Allah gel. Kemikleri kıracağım diye var ya. Tabii şuradan lazeri durdurabiliyoruz da. Durduramadım. Bir iğneyi yapalım da. Geberecek adam. Ya gitme. Gitme, ihtiyacım var. Üf, tamam, üf, en baştan başlatıyorum. Hı. Oba. Lazerin kullanması da ayrı bir zevk ya. Organları mahvettik gittik. Dur. Ya sen git. Hani bu Bear Glass'ı niye koymuşlar onu anlamadım yani. Bear Glass mı ne? İki, hem ama illa illa yani bu olmazsa olmaz zaten. Hah. Hı. Şimdi de kesmeye başlayayım. Olmaz bu. Bunu bırak. Ya ben böyle niye dandirikimsi dandirikimsi tutuyorum? Al şunu. Tutsana.
Hı, tamam, fena değil. O, o orayı ilk defa ilkinde kestim ya. Ayrı bir başarı oldu bana. Şunları maşallah. Şunları da az temizlemez, temizleseydim. Mesela devam edelim. Kesip biçmemize. Allah Allah. Aa bak çok güzel duruyor. Hadi. Oba oldu. Hı. İyi gidiyorum ya. Böyle hızlı ilk defa yapıyorum. Hı. Bizim adam da ne kastı, hepsini koparıyor. İşte ben kemikleri şeyden kırdım. Mideyi de alacağım. Böbrekleri koyarken gerçekten bayağı zorlandım. Mideyi böyle çıkarınca daha rahat oluyor. Şu böbrekleri de kesemeydik elimizdeyken. Sonra neşteri alamayız. Koptu mu? Koptu. Vay. Tabii. Dur şunu düzgünce bırakalım. Tamam. Oba. Bakalım o kopmuş mu? Diğeri böyle tutup koparabiliyoruz mu direkt? Diğerinde ameliyatta kopuyordu. Hadi. Oba koptu. Tamam. Şimdi bayağı rahat olur. Kopmuş o ya. Da yoksa ben mi alamıyorum? Hı, kopmuş. Ben alamıyormuşum. Ha, bu sefer oyunun sesini kıstım. Diğerinde bayağı fazlaydı ya. Yani sesim pek iyi gelmiyordu. Of hadi Pichu yaparsın. Allah Allah.
Hı. Allah Allah, takılmış kalmış öyle. Bak ya, her yerde de organlar oldu. Şu akciğerleri de alabiliyoruz mu? Kolay kolay kestim ya. İlkinde iğneyi kaçırmasaydık da ilk defa şöyle bir ilk seferde bitiriyor olsaydım bir şeyi yani. Çok isterdim. Ah ah ah, git git. Ve geldi bana göre en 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 zor kısım. Böbrekleri yerine koymak. Ya. Sola doğru atıyorum. Tamam. Yani beceremiyorum, beceriksizim. Ah hadi koçum. Geç şöyle. Geç. Oldu mu? Olmadı. Hadi. Come on, gel babana gel. Tabi demekle olmuyor. Ya da o fena değil miydi ya? Neyse tamam, o öyle bir dursun da şunu bir. Of. Yani ameliyatı çok iyi yapıyoruz da şu böbrek koymaya gel. Oo, süper bitirdim. Ho, aldım da. Biraz video sanırım kısa sürdü. Biraz daha o zaman şu beyine bakalım diyeceğim de şu am ay tekrar girdik.
Hani beynini bitirince de mi? Evet, neyse. İyi, bir şuna bakalım. O kafasını mı parçalayacağız? İyiymiş ya. Hadi. Tamam, bırakayım, adam geberdi. İğne nerede? İğne iğne. Aa, veya lazerle şu kırabiliyoruz mu ki? Aa, aa, aa. Bu bölüm zormuş ya. Ben bunu iki bölümde falan <laughs> bitiririm. Haberiniz olsun anca. Bakalım. Ya çok kısa kaldı. Heh. Olmuyor sanırım. İyi, sen seni de atalım. Aa, oluyor sanırım. Neyse, durduralım. Testereyle oluyor mu ki? Aa, aa. Oha. Çok yani havalı bir hareket oldu. İyi, tersten yapalım biz de. Şeklimiz olsun. Şeklimiz, tarzımız. Ha, dört bölümde falan hallederiz sanırım bu da. Neyse, o zaman burada bitirelim. Yani veya çekmek istediğim ne çekmek istediğim farklı bir oyun varsa yorumla, yorum yapmanız yeterli. Neyse, bir sonraki daha beceriksiz bir ameliyatımızda görüşmek üzere.